Getirir. Hem dünyada bir ızdırap hem de ahirette ebedi bir azap bunlaradır. Necm suresinin 55. ayeti kerimesi. Şimdi Rabbinin nimetlerinin hangisinden şüphe edersin, şüpheye düşersin diyor. Allah-u Teala zatının varoluşunu, zatından başka bir ilahın daha olmadığını alenen her akıl sahibine anlayacağı şekilde açıkça ispat etmesine rağmen artık Allah'ın insanlara tanımış olduğu bunlarca nimetlerinin hangisini inkara kalkabilirsin? Bu kadar mucizeler karşısında Allah'ı nasıl inkar eder, hangi cüretle Allah'ın emirlerini dinlemez ve Allah'a karşı gelirsin? Allah hiç şüphesiz yok ki alemlerin mutlak hakimi ve mutlak gücüdür. Her insanın dünyada başıboş olmadığını, muhakkak ki bir gün ölümü tadacağını ve bu alemlerin sonunun geleceğini, nihayet ahiret aleminde insanların tekrar dirilerek Allah'ın huzurunda hesap verileceğini Allah-u Teala her akıl sahibine ilimlerle ispatlamaktadır. Öyleyse ey insan, aklını kullan ve hak yol olan dini İslam ile müşerref ol ki kurtuluşa nail olasın. Evet.